Gayet şirin geldi ellerin dostum oy. Varıp yad ellere meyil verirsen oy. Kuş ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Kuş olan alana yolların dostum, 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 gelsene canım. Eski günler hayalimden gitmiyor oy. Bir deliyim diğerini tutmuyor oy. Yiğidim gel sana gücüm yetmiyor oy. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, dostum, dostum.
Ülkemiz için diğer çok uygun yenilenebilir teknoloji ise mikro mercekli güneş panelleridir. Türkiye'de güneş panelleri kısmen su ısıtmada kullanılıyor ama ülkemizde yaygın olarak kullanılan bu paneller zamanımızın teknolojilerine göre tamamen ilkeller. Halbuki Batı bu alanda da çok yol kat etmiş durumdadır ve onlar bu yeni tip güneş panellerini laboratuvarlarda üretilmiş özel mikro merceklerle kaplanmış biçimde üretiyorlar ve dolayısıyla bu paneller çok güçlü biçimde ışığı emiyorlar. Yani bu faydalı teknoloji neredeyse ay ışığından dahi elektrik üretebilecek teknolojiye ulaştı.
Pir Sultan Abdalım gülüm demişler oy. Şu şirin canına nasıl kıymışlar oy. İster isen dünya malı vermişler oy. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene canım.
Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene canım.
Japonya ise yine bu türde üretilen güneş panellerini ayın yüzeyine robotlarla yerleştirerek tüm dünyaya enerji üretmeyi planlamaktadır. Japonlar ayın aydınlık yüzüne 11.000 kilometre uzunluğunda ve 4.000 kilometre genişliğinde bir güneş paneli bandı yerleştirilmesini ve bu teknoloji ile dünyaya 13.000 terawatt enerji sağlamayı projelendiriyor. Elde edilen enerji dünyaya lazer ve mikrodalgaya dönüştürülerek transfer edilecek. Ancak bu süper güneş panellerini kullanmak için ve enerji açığını gidermek için illaki Ay'a gitmek hiç mi hiç gerekmiyor. Zira ülkemiz bir güneş ülkesi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz dostlar. Bunun içine orkinos çiftlikleri giriyor, termik santraller giriyor. En önemlisi orada Mersin'de, Akkuyu'da yapılmaya çalışan nükleer santral giriyor. Biz bunları istemiyoruz. Biz bunları istemiyoruz. Hiçbirini istemiyoruz.
Merhaba, yürüyüşünü Alakır'dan başlatan Elif arkadaşımızın mektubu. Elif şu anda Almanya'da. 12 Nisan'da Antalya'dan Ankara'ya adım adım yürüdük. Her bir adımda büyüdük. Canla başla açıkladık yollarda oluş nedenlerimizi. Özgürce akan nehirleri gördük. Heybetine sultan çatlatan dağları, kızlardan güzel çiçekleri, kaybetmeyeceğimiz dediğimiz değerleri, ışık içinde parlayan gözleri. Her doğan günün diriminiyle geldik Vişnelik Diriliş Kardeşliği konserlerine. Yollar bitmediğinden her yerden her şekilde kalbiyle, diliyle tüm desteklere binlerce selam olsun. Batı Akdeniz kervanından selam olsun dirilen kardeşlere.
Eğri büğrü demiş.
Ama yine de doğru.
Ama yine de doğru demiş. Bu da Babayani'den Barış'a ve sizlere geliyor.
Bana yolu seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim? Seçemezsen geç diyorlar, geç desen de geçer miyim? Kimi batı, kimi doğu, kuzey, güney, hepsi doğru. Kim seçer ki bozuk yolu? Benim yolum bana doğru, ben yolumdan geçer miyim? Bana yarim seç diyorlar, vefasız yar seçer miyim?
Hollanda hükümeti ise daha yaratıcı çözümler peşinde. İlk olarak 10 kilometre uzunluğunda ve on milyonlarca mikro mercekten oluşan silikondan üretilmiş bir solar sistem kuruluyor. İlginç olan bu solar panel sistemi aynı zamanda bir yürüyüş ve bisiklet parkuru olarak planlandı. Böylece hem güneşten hem de üzerinde yürüyen insanların ve vasıtaların silikon parkura uyguladığı basınçtan enerji üretilecek. Bu dev solar santralin aynısı Türkiye'de birçok bölgede neden inşa edilmesin?
Sevdiğini al diyorlar, alsan bile yar yeter mi?
Mikro merceklerle çalışan bu solar santraller doğaya dost ve akıllı bir çözüm olduklarından dolayı ileri teknolojik ülkelerde giderek yaygınlaşan biçimde kullanılmaya başlanmıştır. Böylece şimdi bu bilgilerle fark edebiliriz ki onların kullandıkları bu solar teknoloji ile bizim kullandığımız güneş panelleri arasında teknolojik olarak dağlar kadar değil uzay kadar fark var. Üstelik temizler, zararsızlar ve doğaya dostlar. Sonsuz bir kaynaktan geliyorlar ve maliyetleri sadece kuruluşlarında ödenen para kadar. Ne canlılığa, tarıma, kültürlere ve ne de tarım insanına ve akarsulara hiçbir zararları yok. Biz ise üç tarafı denizlerle kaplı bir ülke olduğumuz halde ne deniz dalgalarından yararlanmayı seçiyoruz ne de güneş ülkesi olduğumuz halde bu alandaki gelişmelere uzak duruyor ve ilgisiz kalıyoruz. Rüzgar türbinlerini ise zaten ciddiye almıyoruz. Ve bu süreç yaşanırken de enerji ihtiyacımız var deyip ve bunu gerekçe gösterip kendi sularımızı dere yataklarından alıp doğamızı katlediyoruz.
Eğri büğrü ama yine de çok doğru. Aynen öyle.
Böylece ekolojik çeşitliliğimizi, tarımımızı, tarihimizi ve kültürlerimizi yok ediyor, tarım insanımızı ana yurdundan ediyoruz. Üstelik derelerimize zaten ihtiyacımız var. O dereler kendi orijinal yataklarında alüvyonlarla ve doğayı besleyen minerallerle birlikte doğayı ve bütün canlılığı ayakta tutan, yaşamamızın en temel kaynağı olan sularımızı taşıyorlar. Su, doğadaki her canlının varlığı için en önemli yaşamsal unsurdur.
Durduramazlar, sebebini sorma sakın, sesimizi kısamazlar. Duruşunu bozma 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 sakın, sesimizi kısamazlar. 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 Sesimizi kısamazlar.
Bir ateş ver cigaranı yakayım.